Doktorumla sohbete yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle sperm kalitesini arttırmanın yedi doğal yolunu konuşacağız. Beğeneceğinizi umduğum bir video olacak. Çok merak edilen ve aslında erkek sağlığının önemli bir parçası olan bu konuyu konuşacağız. Sperm kalitesi. Erkeklerde doğurganlık yalnızca sperm sayısına bağlı değildir. Kalite dediğim şey spermin hareketliliği, yapısı ve D N A bütünlüğünü içerir. Peki sperm kalitesini arttırmak mümkün mü? Evet, bilimsel yöntemlerle ve bazı yaşam tarzı değişiklikleriyle bu mümkündür. Bu videoda size sperm kalitesini arttıran yedi doğal yöntemi net bilgilerle ve günlük hayata uygulanabilir önerilerle aktaracağım. Aralarda da kısa güçlü mesajlarım da olacak. Bunlara da flash, özel öneriler diyeceğiz. Hazırsanız başlayalım bu videonun içeriğine. Sperm kalitesi aslında üç temel parametreyle ölçülür. Sperm sayısı, sperm hareketliliği ve sperm morfolojisi, yani şekli, yapısı, şemali. Dünya Sağlık Örgütü normal sperm sayısını mililitrede on beş milyon ve üzeri olarak kabul edilir. Farklı laboratuvarlarda farklı sayılarda görebilirsiniz ama tek başına sayının yetmeyeceğini söyleyebiliriz. Hareket kabiliyeti ve sağlıklı yapıda olmaları da gerekir spermlerin. Peki sperm kalitesini düşüren en önemli faktörler nelerdir? Bilimsel verilerle sigara, alkol, stres, obezite, yetersiz uyku, çevresel toksinler ve elbette ki yaş. Flash önerimiz sperm sağlığı genel vücut sağlığınızın aynasıdır. Yani kötü yaşam tarzı doğrudan spermlerinizi yıpratacaktır. Birinci yöntem beslenme düzeni. Beslenme sperm kalitesine kilit rol oynar. Antioksidanlar spermleri oksidatif stresten korur. Nar, yaban mersini, ceviz, fındık, zeytinyağı, brokoli gibi gıdalar sperm kalitesine katkı sağlayacaktır. Mineraller de çok önemli. Çinko ve selenyum sperm hareketliliğini artıracaktır. Omega üç yağ asitleri sperm zarının esnekliğini güçlendirecektir. Kırmızı eti tamamen bırakmak doğru değil ama aşırıya kaçmamak lazım. Dengeli protein, bol sebze ve sağlıklı yağlar en doğru formüldür. Flash önerimiz her gün bir avuç ceviz spermler için doping etkisi yapar. Unutmayın, sperm üretimini, sperm üretimi uzun soluklu bir süreçtir. Beslenme değişikliklerinin etkisi en erken iki üç ayda ortaya çıkar. Çünkü spermin olgunlaşma süresi yaklaşık yetmiş gündür. İkinci yöntem sigara ve alkolü bırakmak. Birçok şey için kıymetli bu öneri biliyorsunuz. Sigara içen erkeklerde içmeyenlere göre sperm hareketliliğinin çok daha düşük olduğunu söyleyebiliyoruz. Ayrıca D N A hasarı da daha sık görülür. Alkol ise testosteron üretimini baskılar. Sperm üretimini yavaşlatır ve sayıyı azaltır. Bu yüzden sperm kalitesini arttırmak isteyen bir erkeğin yapacağı ilk iş sigara ve alkolden uzaklaşmaktır. Flash önerimiz her sigara spermlerinizin ömründen dakika çalar. Şunu net olarak söyleyebiliriz. Sigara ve alkol bırakıldığında sperm parametrelerinde üç ay içinde olumlu gelişmeler görülmektedir. Yani aslında geç kalmış değilsiniz. Başlamak için en iyi zamanı, yani bugünü seçin ve bir an önce başlayın sigarayı bırakmaya. Üçüncü yöntem düzenli egzersiz. Egzersiz sadece kasları değil spermleri de güçlendirir.
Düzenli spor yapan erkeklerde testosteron düzeyleri daha sağlıklı, sperm parametreleri daha iyi bulunmuştur. Ama dikkat, aşırı spor özellikle profesyonel düzeyde ağır antrenmanlar testosteronu da baskılayabilir. Yoğun antrenmanlar vücutta kortizol düzeyini arttırabilirler. En kıymetli egzersiz türleri tempolu yürüyüş, hafif koşu, yüzme, yoga ve pilates gibi dengeleyici aktivitelerdir. Bir de özellikle alt karını güçlendiren hareketlerin kıymetli olduğunu burada da eklemek istiyorum. Ama örneğin mesela bisiklet yapıyoruz. Dikkat edilmesi gereken nokta uzun süreli sele üzerinde oturmak testis ısısını arttıracaktır. Yine prostata baskı yapacaktır. Bu yüzden de kısa süreli ve uygun ekipmanlarla bisiklet sürmeyi önermekteyiz. Aşırı spor spermleri yorabilir. Dengeli spor ise güçlendirir. Spor hayatınıza ekleyin ama her şeyde olduğu gibi sporda da ölçülü olun lütfen. Dördüncü yöntem stresi azaltmak. Stres erkek üreme sağlığının en büyük düşmanlarından biridir. Vücudumuz stres altındayken kortizol hormonu artar. Kortizol testosteron üretimini baskılar. Bu durum spermin hem sayısını hem de hareketini olumsuz etkileyecektir. Stresi azaltmak için neler yapabiliriz? Düzenli uyku, meditasyon, nefes egzersizleri, imkanınız varsa doğada yürüyüşler, gerekirse de tabii ki psikolojik destek alabilirsiniz. Stresi azaltmak testosteronunuzu arttırmanın en doğal ve kolay yoludur. Unutmayın, sakin bir zihin sağlıklı bir bedenin anahtarıdır. Beşinci yöntem uykunun gücü. Uyku sadece dinlenme değil, aynı zamanda hormon dengesi için kritik bir süreçtir. Her gece altı saatin altında uyuyan erkeklerde sperm kalitesi belirgin şekilde düşmektedir. Çünkü gece uykusunda salgılanan melatonin testosteron üretimini de etkiler. Erken yatmak, derin uykuya geçmek ve uyku düzenini korumak spermler için çok ama çok kıymetlidir. Flash önerimiz, erken yatmak spermler için en ucuz ilaçtır. Bir erkeğin uyku düzeni sperm sağlığına doğrudan yansıyacak. Altıncı yöntem çevresel faktörlerden korunmak. Modern yaşam maalesef ki spermlerimizi olumsuz etkiliyor. Çünkü bir sürü faktör var içerisinde. Bunlardan bazıları dar ve uzun süre dar pantolonlar giymek, dizüstü bilgisayar kullanmak, sıcak banyo, sauna alışkanlıkları, yine endüstriyel kimyasallara maruz kalmak. Örneğin laptopunuzu kucakta yerine masanızın üzerinde kullanın. Testisler vücut dışında bulunur çünkü ideal sıcaklıkları otuz iki otuz üç derecedir. Her bir derece sıcaklık artışı sperm kalitesini bozabilecektir. Flash önerimizi söyledik. Laptop masa üstünde. Çok basit önlemler uzun vadede büyük fayda sağlayacaktır. Yedinci yöntem takviyeler ve vitaminler. Son yıllarda sperm kalitesini arttırmak için birçok takviye gündeme geliyor. Bilinçsizce kullanmamak gerekir. Kanıtlanmış etkileri halen tartışmalı olmakla birlikte bilimsel faydaları birçok makalede gösterilmiş. Dolayısıyla her videoda takviye konusuna geldiğimde ben biraz duraksıyorum ama e, sorular da bu yönden çok geliyor. Dolayısıyla ben de birkaç takviye başlığını sıralayacağım. Daha sonra siz hekiminiz üzerinden hekiminizle birlikte bunların içeriklerini değerlendirirsiniz. En çok gösterilenler hangileri? Koenzim Q on, C vitamini ve E vitamini. E vitaminine birazcık dikkat. Çinko, selenyum, D vitamini ve folik asit. Ama unutmayalım ki Eğer vücutta eksiklik yoksa her vitamin fayda sağlamayacaktır. Hatta bazen yorabilecektir de vücudu ya da işlevsiz hale gelecektir. Ve ayrıca masraftır gereksiz yere. Son devremiz, vitaminler sihirli değnek değildir. Eksik varsa işe yarar. Bu nedenle mutlaka bir doktor kontrolünde takviye ile alınmalıdır. Birkaç tane yanlış bilinenlerden bahsedelim. Toplumda sperm sağlığı ile ilgili birçok yanlış inanış var. Bunlardan bazılarını hemen düzeltelim. Mastürbasyon kısırlık yapar mı? Yapmaz. Bol kırmızı et yemek spermi arttırır mı? Arttırmaz. Soğuk duş spermi çoğaltır mı? Biraz en azından ılık duş daha kıymetli ama bir mucize değil. Her duyduğunuza inanmayın, bilimden ayrılmayın. Doğru bilgi yanlış uygulamalardan daha değerlidir. Birkaç tane en çok gelen soruya değinmek istiyorum. Hocam sperm arttırmak için en hızlı yöntem nedir? En hızlı yöntem yok. En etkin yöntem yaşam tarzı değişikliğidir. Spermler kaç günde yenilenir sorusu ilk bölümde cevaplamıştık ama tekrar edelim burada. Ortalama yetmiş dört günde yetmiş günde tekrar yenilenir sperm hücreleri. Yani alınan önlemlerin etkisi genelde iki üç ay sürecektir. Sperm testi kaç defa yapılabilir peki? En az iki kere mutlaka yaptırmamız gerekiyor farklı zamanlarda. Çünkü tek başına tek bir sperm tahliliyle hareket etmek doğru olmayabilir, değişkenlik de gösterebilir. Şöyle bir toparlayalım. Neler yapacağız? Sperm kalitesini arttırmak için beslenme düzeni sağlayacağız. Sigara ve alkolden uzak duracağız. Düzenli egzersiz yapacağız. Stresi azaltacağız. Düzenli uyuyacağız. Çevresel faktörlerden uzak duracağız ve takviye alacaksak eğer bilinçli şekilde bunları alacağız. Bunların hepsi çok basit ve uygulanabilir ve bilimsel dayanağı olan yöntemler. Unutmayın ki sağlıklı yaşam sağlıklı sperm demektir. Spermlerimizi korumak aslında genel sağlığımızı korumak demektir. Bu bölümde anlatacaklarım benim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğen butonuna tıklayın ve lütfen takip etmeyi unutmayın. Şunu da mutlaka ekleyeyim. Arkadaşlar bu her zaman olduğu gibi bilgilendirme amaçlıdır. Kesin tanı ve tedavi için mutlaka hekiminize başvurun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.